Şeker. Neden? Bu nesneler. Şimdi size bir şey göstereceğim. Bakın. Çaydanlıklar çaydan dolayı böyle kararıyor iç kısmı. Ben onu daha önce sirke ve karbonatla temizlemiştim. Şimdi tekrardan size de göstermek istiyorum. Sirke ve karbonat koydum. Suyu kaynatacağım. Ondan sonra bir saat bekleteceğim. Bakalım beraber nasıl bir sonuç alacağız. Ben daha önce olumlu sonucu gördüm ama sizin de görmenizi istiyorum. Evet arkadaşlar, bir süre kaynadı. Şimdi birlikte çıkaralım bakalım. Biraz sıcak tabii, o yüzden ılıttım. Bakın şimdi şurayı görüyor musunuz? Birazdan ne olacak? İçi görünüyor mu? İçi de sarı. Bakın son hali nasıl? O sarılıktan eser var mı? Yok. İki dakika falan sürdü bunu yapmam. Bakın şöyle göstereyim. Nasıl? Harika oldu. Hem de sadece sirke ve karbonatla. Doğal bir yöntem. İçi de öyle. İşte. Bu kadar basit. Şimdi daha deminki haliyle aynı mı sizce? Hayır. Her yeri parladı. Bakın.
Herkese merhaba. Tek tencerede kıymalı patates oturtma yapacağız. İlk defa deneyeceğim ben de. Bugün günlerden cumartesi. Şöyle yarım kilo kıyma, iki diş sarımsak ve bir soğanı koydum. Ee, yarım çay bardağı sıvı yağ ile beraber siz sıvı yağını istediğiniz kadar koyabilirsiniz. Şimdi devam ediyoruz. Yeşil biber koyacağım. Tabii önce bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da domates salçası koyacağız. Biberleri ekledim. Bir domates koyuyorum. Şöyle. Şöyle göstereyim. Hmm, çok güzel görünüyor. İki su bardağı sıcak su koyuyorum. Şimdi patateslerimizi doğrayalım. Çok kalın olmayacak. Çabuk pişsin diye. Şöyle göstereyim canım. Dört patates yazıyor tarifte ama ben bir bakacağım, üç tane yeterse. Üç tane kullanırım. Çünkü patates de şey. Şimdi yarısını boşaltıyoruz. Şöyle. Şimdi yarısını boşaltıyoruz. Şöyle. Şöyle kalan kısmının üstüne patatesleri diziyoruz.
Şimdi tekrar patates. Patatesleri dizdim. Şimdi tekrar kıymalı harç koyacağım. Son halimiz bu şekilde. Yarım saat pişecek ve üstüne pişirmeye koymadan önce bir su bardağı daha su konması ve biraz da sıvı yağ eklenmesi yazıyor. Ben suyu kontrollü bir şekilde ekleyeceğim. Yağımızı koyuyoruz. Koyduk. Şimdi biraz su koyacağım. Yarım su bardağı kadar koymayı tercih edeceğim. Şimdi kapatıyorum ve yarım saat pişmeye bırakıyorum. Peki yanına ne yapıyorum? Tabii ki cacık. Cacığımız da hazır. Evet, servis hazırız.
Yeni bir videodan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir süredir çekmek istediğim ama maalesef soğuk algınlığı, hastalık vesaireden dolayı çekemediğim bebek temizlik ürünleri, şampuan gibi ürünlerimden bahsedeceğim, aldım. Biliyorsunuz ki Kasım ayında hepsi burada da indirimler oldu. İkinci ürüne bir T L gibi ya da yüzde elli indirim gibi. Ben de iki senedir kullandığım, zaten bildiğim Siveno markasını bebek için ürünleri var. Onları aldım. Şimdi ben zaten iki senedir Siveno'nun şu Hindistan cevizli koltuk altı rolonunu kullanıyorum. Doğal içerikli olduğu için. Yani ne? Nedir bu? Paraben içermiyor. İçinde alüminyum yok. Doğaya zararlı, insana zararlı hiçbir ürün olmadığı için, vegan olduğu için tercih ettiğim bir koltuk altı rolonu vardı. E, o bitecek diye yedeğini de aldım. İlk olarak kendime dair hamile olduğum için alışverişim bu. E, eşime de aldım. Erkekler için de var. Normalde bu yüz kırk T L ama indirimde yüz T L'ye düşmüştü. O yüzden aldım ben de. Şimdi hızlıca konuya girdim. <laughs> Bu Siveno markası tavsiye ediliyor. Ben de dediğim gibi koltuk altı rolonunu sevdiğim için, hiç terletmediği için, güzel koktuğundan dolayı hem de doğal içerikli olduğundan tercih ediyorum. Onun dışında yine hepsi buradan Ee, bunu geçen ay almıştım. Bebekler için doğal çamaşır sabunu. Şimdi influencerlar hep böyle yapıyorlar ya, ellerini gösteriyorlar. Çünkü neden? Bu nesneler, e, kameraların şöyle bir özelliği var. El hareketiyle netleşebiliyor sadece. Eli görmesi gerekiyor. O yüzden yapılıyormuş bu. <laughs> E, bu doğal çamaşır sabunu, yani bebeğin kıyafetlerini yıkayacağız. Bundan iki tane aldım ben. Bu da bayağı bir indirime girmişti. Ne kadar? yirmi beş yıkama. yedi yüz elli mil. İçinde ne var? Sodyum karbonat, sodyum sitrat, lavanta yağı, gliserin. Ee, doğal çamaşır sabunu. Doğal içerikli boya, fosfat, ağartıcı, sentetik koku içermez. Bu çamaşır yıkamak için aldığımız bebek ürünü. Onun dışında e, doğal bulaşık sabunu da var Siveno'nun. Bebeğin biberonunu, emziğini e, yıkayacağım ek gıda döneminde alacağım şeyler için doğal bulaşık sabunu aldım. Sirke ve limon otu yağlı diyor. Bu şekilde. Doğal yüzey temizleyici çam özlü yine Siveno'nun. Bunu da bebek dünyaya geldikten sonra kullanacağım bir ürün bu. Yine e, evimizin yüzeyleri doğal içerikli koksun diye, doğal içerikli olsun diye, bebeğin solunumuna zarar vermesin diye. E, paraben, S L S, S L E S, fosfat, amonyak, silikon, sentetik koku ve boya içermez diyor bu şekilde.
Ve
Bu da doğal duş sabunu. Bunu da kendim hamile olduğum için kullanabilirim. Ben Quattra'nın ürününü kullanıyorum hamileliğimden beri duş sabunu olarak. Ee, bunu da sevdiğim bir marka, sevdiğim bir marka aldım, bunu aldım.
olduğu için olduğu için.
Bu da doğal çamaşır suyu. Hindistan cevizi yağlı. Temizlik ürünlerinin içeriğini doğallaştırmaya çalıştım aslında. Amacım buydu. Bunu da aldım. Bu şekilde banyo, mutfak gibi tüm yüzeylerde, tüm kumaş tiplerinde etkilidir diyor. Güçlü temizlik sağlar. Doğal çamaşır suyu. Evet. Gelelim bebek şampuanına. Bebek şampuanı şöyle. Hem vücuda kullanılabiliyor iki yüz mililitre. E, Insia'nın. İki tane aldım böyle ben. Şu şekilde göstereyim. Hazır bulunsun diye. Şu anda yirmi sekizinci haftaya girdim. Hem vücut hem de saç için önerilen bir üründü. Üzüm ekstresi ve lavanta yağı içer, içeriyor. Paraben, parafin, silikon, sentetik parfüm ve boya içermez yazıyor. Insia markası dediğim gibi iki tane tavsiye edilen üründü. İstanbul'da bugün e, yağmurlu, sabahtan beri yağmur yağıyor. O yüzden etrafta karanlık, ışığı yaktım. Umarım ışık iyidir. Yatak odasındayım daha sıcak olduğu için. Arkada da ev, şu hamile yastığı <laughs> duruyor. Herkese öneririm, muhakkak alın. E, çünkü yaklaşık olarak dördüncü, beşinci aydan sonra yastıksız uyumak çok zor oluyor. E, bu şekilde. Bir de tabii ki size göstermek istediğim bu ay aldığım çorap alışverişim. Çok şeker çoraplar aldım Trendyol'dan. Şöyle.
Beşli pamuk. Şunu söyleyeyim, bunu yanlışlıkla bambu almışım. Ama geri iade etmek istemedim. Ee, bunu da kullanacağız. on iki tane çorap olmuş oldu. Bu şekilde alışverişim. Sorularınız olursa aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Çok da fazla uzun tutmak istemiyorum videoları. Çünkü e, hamilelerin çok da zamanı olmuyor uzun uzun videolar izlemeye. Zaten toplu bir video da çekmeyi istiyorum tüm alışverişe dair ama alışverişlerimiz şu anda devam ediyor. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Destek olmak isterseniz eğer abone olup beğen butonuna basarsanız çok sevinirim. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Hoşçakalın. Şöyle aldıklarımı hurca koyayım dedim. Bu hurcu o yüzden almıştım. Şimdi şu Tummy Time olan şeyleri açacağım. Açmamıştım. Yeniden almıştım. Bu da ilk yüz sözcük. Bakalım nasıl bir şeymiş bunlar. Hurcumuzu kapattık. Şunu açacağım. Bakalım nasıl bir şeymiş. sıfır on iki ay karın üstü aktiviteler ve zeka kartları diyor. yirmi adet yüksek kontrastlı görsel ve bir adet bebekler için güvenli ayna. Açıyorum. Şöyle. Ee, Tummy Time. Omuz, karın, sırt ve boyunda bulunan kasları çalıştırır. Gövde stabilitesine ve baş kontrolüne destek sağlar. Hmm, şöyle bebekler ilk başlarda siyah beyaz görüyor ya. Bu da arkalı önlü. Şöyle kar tanesi, tilki, penguen, zarlar. Böyle. Şimdi bu kartlar tek tek göstereyim hemen hızlıca. Siyah beyaz olunca. Zaten arkalı önlü. Şöyle. Böyle. Ve bu. Aynası da neredeymiş? Aynası da burada. Şöyle. Üstünde bant var. Daha açılmamış. Şöyle bant var üstünde. Şöyle koyacağız aynamızı da. Vakti geldiğinde inşallah. Zeka kartları doğumdan sonra ilk birkaç ayda bebeklerin görüşü bulanıktır. Yüksek kontrastlı zeka gelişim kartları bebeklerin görüşünü tetikler. Yeni doğan bebeklerdeki göz retinası sıfır üç aya kadar siyah ve beyaz rengi algılar. Sonrasında kırmızı rengi algılamaya başlar ve altıncı aydan itibaren tüm renkleri seçmeye başlar. O yüzden demek ki Kırmızıyı da koymuşlar buraya renk olarak. Bir de güvenli ayna var. Bebekler yaklaşık olarak üçüncü ayından itibaren ellerini kullanarak vücutlarını keşfetmeye başlar. Bu dönemde bebeklerin aynaya bakması beyin gelişimini oldukça önemli etkiler. Bebek ilk defa kendini görür ve aynadaki yansıması ile iletişim kurmaya çalışır. Bebeklerin aynaya bakması beyin gelişimini hızlandırır. İletişim becerilerini arttırır ve kendi benliklerini tanıma sürecine yardımcı olur. Bu ayna nasıl konuluyor? Şöyle bakmaya çalışayım. Hmm, şöyle olabilir. Bir daha bakayım. Hı. Ayna böyle konacak. Şöyle göstereyim. Ayna. Şöyle konulabilir. Hı. Böyle. Şu ilk yüz sözcük bebeğimin zeka kartlarına bakalım. on iki ay ve üzeri. Ben bunu bulmuşken aldım. BİM'e gelmişti çünkü. Bakalım. Açalım. Hmm. Çekelim. Bunun kullanımı için ne diyor? Ee, bu kartlar çocukların dünyasında yer alan ilk yüz temel sözcüğü içerir. Bu sözcükler resimlerle çocuklarınızın konuşmayı öğrenmeleri için gerekli ilk adımları atmalarına yardımcı olur. Erken yaşta zeka gelişimlerine, konuşma becerilerine katkı sağlar. Görsel hafızaya da katkı sağlar. Hayvanlar, sebzeler, öz bakım, meyveler, oyuncaklar, vücudumuz, eşyalarım gibi şeyler var. Şöyle kartlar var. Açıp bakalım. Renkler. Mesela mor terlik. Arkasında da meyve var, nar. Oyuncak ayı. Bu tarafta peynir, yiyecekler, ekmek, oyuncakta kova ve kürek. Güzelmiş aslında böyle. Biberon ve yumurta. Dondurma ve, ve mama sandalyesi. Bu şekilde yüz tane kart var arkadaşlar. Bu da güzel, kaliteli. Kartlar kalın. Bu şekilde açmış olduk beraber.